Panda ne zaman beni almaya gelecekler dostum? Ay, gı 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 gı. Benim gibi bu akıllı bebeği kim alacak? Dostum birazdan V I P ve premium aile geliyor dostum. Dostum geldiler dostum. Geldiler mi? Hemen gelsinler. Dostum seçimini yapacaksın. Ya V I P aile seçeceksin ya premium. Tamam, seçimimi yapacağım Panda. Aha geldiler arkadaşlar. Bugün hem V I P hem premium aile beni evlatlık edinmeye geldi. Ama ben hangisini seçeceğim? Önce bunu göreceğiz. V I P babaya bak. Merhaba evlat dedi. Merhaba. E, premium baba sen bir şeyler demeyecek misin? Premium baba. Merhaba babacım dedi. <laughs> Tamam. E, ben bu deneyde başlıyorum. Arkadaşlar ilk olarak premium babayı seçeceğim. Sonrasında V I P baba seni de seçeceğim. Ondan sonra kararımı vereceğim. Ben premium. Ben V I P baba. Hmm, tamam. Dostum seçimini yap dostum. Onlarla bir gün geçireceksin. Dostum hangi aileyi seversen onu seçeceksin. Tamam. İlk olarak premium aileyle vakit geçirmek istiyorum. Aha gidiyoruz. Hadi başlayalım. Oo premium. <laughs> Premium ailenin güzel bir arabası varmış. Kırmızı renkte. Hmm, güzel ama Batmobile değil. Yani ben Batman'in arabasını seviyorum ama o sanırım V I P ailede arkadaşlar. Ee, Premium'da da böyle arabalar var. Tabii ikisi arasında fark var ama bunu bir görelim bakalım. Görmemiz lazım. Oo, oha! Oo, premium ailenin garajına bak. Oba, Lambo var, limuzin var. Ya şimdiden bu aileyi sevmeye başladım he. Aha baba, arabalar gerçekten iyiymiş. Ne diyor? Bunların hepsi, bunların hepsi senin de. Benim de mi? Hepsi benim yani. Hepsi benim mi babacığım? Senin de araban. Aynen. Arkadaşlar bütün arabaları sürebilirsin diyor yani. Oha evet gel. Aha, evi gösterecek. Evi göstereyim. Tamam bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Bu premium baba gerçekten tatlıymış. Oo bakalım nasılmış. Aha premium anne de var burada. <laughs> Merhaba anneciğim merhaba. <laughs> Ben yeni geldim. E, premium baba beni yeni evlatlık aldı. Hmm, güzel bir televizyon varmış arkadaşlar. Çok güzel görünmüyor mu? Oo, yılbaşı ağacı ben on numara beş yıldız. Evi sevmeye başladım. Merhaba anne. Hoş geldin dedi. <laughs> Hoş buldum, hoş buldum. İyi yalnız e, sizin ev biraz e, küçük mü ya? Bilmiyorum. Bu neymiş böyle? Oo, jacuzzi. Oo, evi de ışıklı. Bakayım. Oba, jacuzziye bak. Nasıl beğendim mi? Bayıldım, bayıldım. Gerçekten eviniz çok ama çok güzel. Yani bir premium e, sahibi olmak gerçekten güzel bir şeymiş ya. Brookhaven T V. Of. Kocaman televizyonları var. Kocaman televizyonları var. Bakayım kanallarda ne var. Hepsine basayım. Biraz yaramaz mıymış? Ya yok yok yaramaz değilim ya. Sadece evinize bakıyorum. Ya, yaramazlık yapmadım daha. Ben henüz başlamamış halim bu. Hadi gel odana. Aha odamı göreceğiz. Odanı gör. Tamam. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi odamı göreceğim. Çok heyecanlıyım. Bakalım premium ailedeki odam nasıl? Oha asansör orada. Vay, evin içinde asansör var ya. Ya burasıymış. Ha, vay çok güzel. Manzaraya bak. Oo, karşıda V I P ailenin evi var. V I P aile. Gerçekten havalı görünüyor ama bakacağız. Bu benim mi? Premium aile. Bilgisayarım var. Oyuncu bilgisayarım var. Oyun bilgisayarım anne. Bu bilgisayarın... Aa, teşekkür ederim. Hayalimdeki bilgisayara.
on numara beş yıldız. İstediğim bütün oyunları açar. Of, çok güçlü ekran kartı varmış. <laughs> Çok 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 sevdim. Premium aileyi şimdiden sevmeye başladım ben. Sizi gerçekten de sevdim. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Galiba bir yere gideceğiz. Arkadaşlar premium aileyi sevdiniz mi? Ben gerçekten bayağı bir sevdim. Anne sen ne yapıyorsun helikopter? Ne alaka? <laughs> Abi helikopterle nereye gidiyoruz baba? Bu premium aile gerçekten çılgın çıktı. Tamam. Bineyim mi? Tamam. Bir şey yazdı. Hadi tatil evimize. Tatil evimize mi? Tatil evimiz mi var bizim? Oo, premium aileye bayıldım. Gidelim bakalım tatil evimize. Neredeymiş burası? Şehirdeki evleri gerçekten çok güzel. Odama bayıldım. Oyuncu bilgisayarım harika. Bir sürü de güzel arabaları vardı. Sadece Batman'in arabası Batmobile yoktu. O V I P ailenin arabası. Yani V I P arabalardan birisi sanırım arkadaşlar. Ama ben premium aileyi şimdiden çok ama çok sevdim. Bakalım gittiğimiz tatil evi nasıl? V I P ailenin de evini ve arabalarını göreceğiz bu arada. Beklemede kalın. Bakalım ikisini karşılaştıracağım. Aha! Vay! Sahil kenarında yazlıkları varmış. Üf. O, o, o evin içine bak. Aa arkadaşlar bu nasıl bir ev? Baba bu evin he yukarıda. Oo, yaşam yeri yukarıda, aşağısı giriş kısmıymış. Abo eve bayıldım. Üf. Ev gerçekten çok ama çok iyiymiş ya. Bayıldım. Beğendim mi? Beğendim. Gerçekten sizi çok sevdim. Baksanıza bu evi nasıl beğenmeyeceksin? Balkonun manzarasına bakar mısın? Balkona bak. Aha baba ne diyor? Şimdi sıra jette. Jet derken jet motor mu? Anlamadım. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz ya biz? Anne bu ne? Babamın jet motoru var. Arkaya oturmamı istiyor. Umarım çılgın sürmezsin. E bana bir şey olmayacak değil mi? Hadi bin. Allah. Tam bineyim ama inşallah bana bir şey olmaz. Vay, götür beni. Aa, Premium Baba şov yapıyor şu an arkadaşlar. Premium Baba beni etkilemeye çalışıyor. Açıkçası bilmiyorum, karşılaştıracağım V I P aileyi de birazdan gördükten sonra. Ama Premium aile bayılmadım mı? Bayıldım. Beğenmedim mi? Beğendim. Çok hoşuma gitti. Baba çılgın yalnız. Bu Premium Baba biraz çılgın çıktı. Baba ne yapıyorsun? Allah, Premium Baba drift atıyor suda. Biz abi sola gidiyoruz. Taklaya getirecek beni. İnşallah düşündüğüm şey yapmayacak. Harbiden gidiyoruz şu anda. Oh, kahverengi yerden uçmayacağız inşallah Premium Baba. Hayır yapma bunu. Yapacak gibi. Hayır. Allah Allah seni ne yapıyorsun? Yan, yan düştük yan düştük. Ya bu Premium Baba gerçekten çok çılgın. Babacığım, babacığım bu kadar yeter, etkilendim zaten. Baba bize öldüreceksin şimdi, öleceğiz öleceğiz. Allah yapma yapma yapma. Düz yerden çıkacak galiba arkadaş. Ya babacığım şov yapacağını biz öleceğiz. Oha tekne sekte. <laughs> Tekne kırıldı galiba arkadaşlar. Tamam ben ineyim. Oh be indim. Vay be. Gerçekten de çok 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 güzeller. İşte bu kadar. Umarım bizi seçersin.
Buna bakacağız. Bu arada premium aileyi seçmek isteyenler videoyu beğensin. Arkadaşlar tekrardan bebek bakım evindeyim. Premium aile diyenler like'ını atsın. V I P aileyi gördükten sonra da abone olabilirsiniz. V I P baba geldi. Dostum şimdi sıra V I P babada dostum. V I P baba seni de görmek için hazırım. Hadi başlayalım. Karşılaştırma yapacağım. Ondan sonra kararımı vereceğim arkadaşlar. Babacığım şimdi sıra bende. Tamam şimdi sıra sende. Şimdi V I P aileyle birlikte olma zamanı arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak çok merak ediyorum. Gidelim mi? Hadi evimize gidelim. Tamam hadi gidelim. Uf, dışarıdaki arabasına bak. Bir kere abi Rolls Royce'la geldi ya. V I P babaya bak ya. Rolls Royce'la geldi ya. Üstünden sarı sarı ışıklar çıkıyor. Bunlar sadece V I P'de olan şeyler arkadaşlar. Acaba nereye gidiyoruz? O uzaktan gördüğüm eve götürecek beni galiba. Dostum seçimini doğru yapmalısın. Tamam takipçileri de destek istedim zaten. Premium aileyi seçenlerden videoyu beğensinler dedim. Like sayısına bakacağım. V I P aileyi gördükten sonra da yorum bölümüne V I P aile yazın arkadaşlar. İkisini karşılaştıracağız. Evleri harika be. Dostum nasıl? Üf. Panda gerçekten çok iyi bir yere getirdi beni şu anda. Babacığım. Sizin ev ev değil. Saray saray. Hadi arabalara bakalım. Tamam arabalara bakalım dedi. Kaç tane var ki? Abi bu ne? Abi bu ne? Olamaz, Cybertruck bile var. Hmm, yarış motoru var. Abi Batman'in arabası var işte. Bundan bahsediyordum ya. Batmobile arkadaşlar ya. Premium'da bu yoktu. Premium ailede bu araba yok. Olamaz da. V I P özel. Ya V I P baba. Batman'in arabası bitirdi beni. Araba gerçekten çok iyi. Ne? Biraz tur atabilir misin? Bir tur atabilirsin dedi. Arkada nitrolu araba arkadaşlar. Turbolu turbo, kendinden turbolu. Of. Sese bak arabanın. Abi bu nasıl araba böyle? Gittikçe daha da hızlanıyor. Sonsuza kadar hızlanacak gibi. Allah. Üf, içine bak. Abi ya nasıl bir arabasın sen ya. Allah, arabayı taklaya getirdik. Baba görmesin. V I P baba görmesin. Düzelttim. Çok hızlı. Çok hızlı. Yol yetmiyor arabanın hızlanmasına. O kadar hızlanıyor ki yol yetmiyor. Harita bitiyor. O seviye hızı var arkadaşlar. Ben V I P aileyi şimdiden sevmeye başladım ya. Hoşuma gitti ya. Tamam arabayı sağ salim getirdim. Şuraya şöyle koyalım. Sonra bunu geri sürerim belki. Bakarım duruma göre. V I P baba, V I P baba. Ha ha adam beni izliyormuş burada. Babacığım hadi gidelim. Ne ne ne? Hadi gel evi gezdiririm dedi. Gidelim. Nereden eve giriyoruz? Ben bu evi anlamadım. He ortadan. Vay. Uf merdivene bak. Üf eve bak. Aha V I P anne var. Uf V I P annenin üstünden de altın sarısı ışıklar çıkıyor. Gerçekten bunlar çok zenginler arkadaşlar. Çok zengin. Aha yemek koymaya başladı. Premium'da yemek yemedim o kadar. Hamburgerle başladık. Bir sürü şey koyuyor. Ana tatlı da koydu. Tost koydu. Pizza koydu. Uf V I P aile ne yapıyorsunuz? V I P aile ne yapıyorsunuz? Durun. Bir sürü şey, hangi birini yiyeceğim ben? Oo. Dostum nasıl? V I P aile şu anda inanılmaz bir yemekle başladı. Beni etkilemeye çalışıyorlar. Açıkçası etkilendim. Dondurma falan da geldi.
Ya çok iyi ya. V I P aile, sizi sevmeye başladım ya. E ben odamı görebilir miyim? Odanı gezelim. Tamam hadi gidelim. Arkadaşlar benim bu evdeki odamı hayal edemiyorum. Nasıl bir oda acaba? Vay vay vay. Eve bak, ev değil burası. Saray saray. Anne bura benim odam mı? Olamaz böyle bir şey. Bir sürü şey var. İki tane bilgisayar var burada. Bir oyuncu bilgisayarı. Vay, yanında bir bilgisayar, bir tane kamera var. Ayrıca bir tane iPhone var. Manzarası da ayrıca... Üf be, bu ne ya? E ya bu ev, o ev değil ya. Bu saray, helikopterleri bile var arkadaşlar. Öbür aile helikopteri başka yerden getirmişti. Bunların evinin önünde duruyor helikopter. Evi gezelim dedi. Karşı tarafta ne var çok merak ediyorum. Ona başka bir oturma odası daha var arkadaşlar. Üst katta. Şömineye bak. Of, televizyona bak, kocaman. Sinema odası gibi değil mi? Abi bildiğin sinema odası. Bunların evi bayağı iyiymiş ya. Ya V I P aile, sizin eviniz çok iyiymiş ya. Televizyonu uzaktan kontrol edebiliyorsun. on numara beş yıldız. Spor salonu bile var. Yani orada televizyon izleyip sıkılıp gelip burada spor yapabilirsin arkadaşlar. Hemen yan odada spor aletleri falan var. Bakayım çalışıyor mu? Oo, çalışıyor. Hem de tabletten kontrol ediyorsun. Üf be. Ya ana kitap odaları. Tabii çok kitap okuyor bunlar. Zengin olmuşlar çünkü çok okumuşlar. Çok. Şimdi tatile gidiyoruz. Aha, bunlar da beni tatile götürüyor arkadaşlar. Tatile götürüyorlar beni. Acaba bunların tatil evi nasıl var ya? Hayal edemem he. Abi nereden çıkıyoruz bu evde? Abi çıkışı karıştım. Havuzda bir yüzeyim. Uf. Havuzun dibinde arabalar görünüyor. Cam yapmışlar. Aşağı tarafta garajı görebiliyorsun. Yani yüzerken babamın Rolls Royce'u görerek yüzüyorum. Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Aha, nereye gidiyoruz? Tatil evine mi? Allah, tatil evine gidiyormuşuz. Hadi binin dedi. Bu ailenin nasıl bir tatil evi vardır gerçekten çok merak ediyorum. Yani sizin tatil ihtiyacınız yok. Bu ev zaten tatil gibiydi. Acaba beni nereye götürüyorsunuz V I P aile? Gidelim babacığım, nereye gidiyoruz? Baba herhalde yolu seçmeye çalışıyor. Navigasyonuma giriyor, ne yapıyor? Aa, götürüyorlar beni. Arkadaşlar şimdiden V I P aileye bayıldığımı söyleyebilirim. Premium aile de çok iyiydi. Ama ben bayağı bir etkilendim V I P aileden. Bilmiyorum yani, çok iyi. Wow, bu ne? Woohoo! <laughs> Çok iyi. İşte burası. Abi evlerine bakar mısın? Garaja bak. Vay be. Ya gerçekten çok iyi. Açılmıyor babacığım burası. Şuradan giriyormuşuz. Bu ne? Burası sizin tatili. Sen süper kahraman falan mısınız abi? Vay canına, bilgisayarlar ve inanılmaz.
Uf, araba park etme yerlerine bak. Aşağı tarafta değişik değişik şeyler var. V I P baba ve anne. Gerçekten siz e, çok çılgınsınız. Burası ne böyle? Nasıl? Mükemmel. Buraya bayıldım be. Arkadaşlar bunlar acaba bir deney falan mı yapıyorlar? Sanırım bunlar bilim insanları mı? Yani baksanıza, tatil evine bak. Süper kahraman evi gibi. Oo, burada buralara giriliyor. Wow, açılıyormuş. Efsane. Havalandırmaya bakın. Havalandırmayı kontrol edebiliyorum. Işıkları kapatıp açabiliyorum. Uf, buradan yukarı çıktılar. O bir teknolojiye bak. Hadi gidelim bakalım nereye gidiyoruz arkadaşlar. Vay, çok iyi. Oo, yaşam yeri yukarıdaymış. Vay be. V I P aileye bak be. Yani gerçekten de on numara beş yıldız bir tatil eviniz varmış. Diğer evden güzel neredeyse. Aşağıda yat var. Acaba o da bizim mi? Eğer o da bizimse yok artık diyeceğim yani gerçekten de arkadaşlar. Her şeyi beğendim mi? Her şeyi beğendim. Beğenmek ne kelime. Bayıldım. Çok güzel. Her şey çok güzel. Yani siz gerçekten çılgın bir ailesiniz ya. V I P aile gerçekten çılgın. Bak televizyonun, televizyonlar falan inanılmaz. Daha yatı görmedin. Olamaz baba, aşağıdaki yat da bizim miydi ya? Tahmin etmiştim zaten var ya. Aşağı gidiyoruz arkadaşlar yata binmeye. Ben var ya sabahtan akşama kadar bu asansörle yukarı iner çıkarım. Aşırı <laughs> eğlenceli arkadaşlar. Yata gidiyoruz, hadi gidelim. Vay. Evin direkt dibinde. Ayrıca bu evde şehir merkezinde. Yani diğer premium aile gibi uzağa gitmedik. Bu evi şehir merkezine kurup yatı da buraya koymak çok ama çok pahalı bir iş arkadaşlar. Yani bunda gerçekten V I P bayağı farklıymış. Tamam aşağı. Oo, aşağı katta odaları bile var. Yani yat gemisi değil, bu da bir saray gibi bir şey yani. Yani gerçekten bu geminin içinde yaşarsın. Ne? Gizli yer var dedi. Gizli yer mi var? Oo. Vay. O bir yerde altın falan var. <laughs> Ya bu aile çılgın çılgın. Arkadaşlar bayıldım ya. Gerçekten de bayıldım ya. Tekne, yat inanılmaz. Evin olduğu yer inanılmaz. Asıl evleri inanılmaz yani. Bilmiyorum, benim için çok zor olacak. Sizler nasıl yapacaksınız? Seçimlerinizi dediğim gibi yorum bölümüne atın arkadaşlar. V I P ailemi, premium ailemi. Premium aileciler like da atabilirsiniz bu arada. Like atıp V I P'lerde yorum atın. Ben V I P aileyi seçiyorum diye yorum atabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu kadar. Seçimini yap. Tamam. Seçim yapmak için pandanın yanına gidelim. Gitme zamanı. Dostum hangisi? V I P aile çok iyiydi. Premium aile de çok iyiydi. Her şey iyiydi. Ama ben V I P babayı seçiyorum. Çünkü V I P baba çılgındı gerçekten de. Ve sahip oldukları da çok çılgındı ya. O yüzden V I P'yi seçtim arkadaşlar.
Oha, gidiyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler de seçiminizi yorum bölümüne atabilirsiniz. Bu oyunda V I P ailemi, premium ailemi seçerdiniz. Yorum bölümüne eklemeyi unutmayın. Video burada biter. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.